Çok içtiğin bir gecenin sabahında dün ne yaptım ya ben diye utanarak uyandığın oldu mu?
Bunu utanarak uyanmayan var mı çok içtiği gecenin ertesinde? Ben bilmiyorum, çok mutluyum, nasıl güzeldi performansım, vallahi inanılmaz filan diyenleri duymadım.
Yani. Performans deyince kafamız karıştı tabii.
Arkadaşlar ben sarhoş, ya çok net bir sarhoşlar döneminde değilim artık. Çok olmam. Kontrollüyüm ama olduğum çok dönemde de bir özelliğim var. Çok yalan söylüyorum. Ama nasıl bir yalan söylemek ve nasıl hoşuma gitmesi o yalan söylemenin? Yani bir kafa, bir bilinç.
Nasıl bir yalan peki?
Ya mesela ya da sadece kendimle alakalı olması gerekiyor. Karşıdakini mutlu edecek bir yalan. Senin için o şöyle demişti filan gibi.
Oo.
Evet, öyle bir şeyim vardı. Karanlık bir zevkim vardı eskiden.